Orta Asya ülkelerinin yeni pazarlara ve lojistik merkezlere erişiminde kritik rol oynayacak Zengezur Koridoru'nun Azerbaycan kısmına hummalı çalışma devam ediyor. Karayolunun %57'si tamamlandı.
Türk dünyasını birleştirecek Zengezur Koridoru için çalışmalar hız kesmiyor. Koridorun temelini 26 Ekim 2021'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev atmıştı. Azerbaycan topraklarından geçen kısmında bulunan Horadiz Cebrail Zengilan Abent Karayolu'nun inşaatının %57'si tamamlandı. 123,6 kilometre uzunluğundaki yol Füzuli ilinin Ahmetbeyli köyünden başlıyor. Karayolu uluslararası standartlara uygun olarak birinci sınıf kalitede inşa ediliyor. İnşaatı devam eden 3 otomobil tünelinin %37'si tamamlandı. Projedeki 23 köprüden 19'u yapım aşamasında. Horadiz Cebrail Zengilan Abent Karayolu Azerbaycan'ın diğer bölgelerini Nahçıvan'a bağlaması açısından büyük önem taşıyor. Türk firmaları tarafından gerçekleştirilen inşaat işlerinin 2024 yılında tamamlanması hedefleniyor. Koridorun tamamlanmasıyla birlikte Türkiye ile Azerbaycan arasında yeni ulaşım bağlantısı sağlanmış olacak. Horadiz'den Nahçıvan'ın Ordubad iline uzanan yeni demiryolu hattı da inşa ediliyor. İnşaat mayın temizleme çalışmalarına paralel olarak yürütülüyor. Azerbaycan'ın tarihi zaferiyle sonuçlanan Karabağ Savaşı'nın ardından 10 Kasım 2020'de Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında üçlü bildiriye imza atıldı. Bu bildiri bölgesel ve küresel işbirliği için yeni fırsatlar da ortaya çıkardı. Zengezur Koridoru da bunlardan biri oldu. Koridorun açılmasıyla birlikte Türk dünyası ile işbirliği ve ticaret artacak. Orta Asya'ya kesintisiz gitmek mümkün olacak. Tarihi İpek Yolu yeniden canlanacak.